Ona yanlış yiyeceği verirseniz üstteki sinir sayıcı artar ve on olursa
I did not ask for this. I want some green. I did not ask for this.
psikopatlaşıp el, göz ve beyin yedirmemizi istiyor. Ve onu da bitirince bizi bilmediğimiz bir siteye atıyor. Karşımıza çıkan fotoğrafta gizlenmiş şifreler bulunuyor. Bu garip metin sembolleri aslında Winged'in dilinde yazılmış. Ve çevirirsek eğer ben içerideyim oluyor. Bunun anlamını ileride çözeceğiz.